Markalarını görmek mümkün. Böyle bir Almanların, Almanya'nın tarafından Türk gıdasının bizim damak tadımıza çok uyduğunu görüyoruz. Çok da sevdiklerini görüyoruz. Böyle bir o dünyayı sizden bir dinleyebilir miyiz? Nasıl anlatacağımı bilemedim ama. Mikrofon.
Şey gerek yok herhalde, mikrofona gerek yok.
Evet.
Gür sesime güveniyorum.
Evet, gör sesime güveniyorum.
Evet.
Şimdi Ali genellikle önce bu toplantı için teşekkür ederim. Beni de genellikle bütün toplantılarına çağırır. İnşaat sektörü olsa çağırır, bir şeyler söyle der. Ne olursa olsun çağırır, bir şeyler söyler.
Evet.
Şimdi gıda konusunda ben iyi bir tüketiciyim. Bu göbekten de belli oluyor gıda konusunda. Bugün bana başka bir misyon verdi.
Şimdi Gökay abi bir şey şimdi Gökay abinin istediği bakanla istediği an cep telefonuyla görüşebiliyor. Hem federal düzeyde hem eyaletler düzeyinde. Gökay abi bizim için çok önemli. Ben niçin çağırdım niye? Buyurun.
Bir dakika. Ya iyi bir tüketiciyim ama sağ olsun Mustafa Baklan biraz önce aslında konuşmasının sonuna doğru bir top attı. Önemli bir top attı. Gıda herhalde spordan sonra bir ülkede insanların bir arada yaşaması için en önemli araçlardan birisi. Sporda birlikte spor yapar insanlar, bir araya gelirler, paylaşırlar. Gıdada da işte lokantalar üzerinden, işte biraz önce senin söylediğin gıda maddeler üzerinden ben de gidiyorum. Gittiğimde işte Santat'ın Çiloğlu, diğer marketleri görünce veya yolda özellikle Recai şimdi dışarıda Süzen çok ilginçtir. Ben sürekli arabayla bir yere gittiğimde Süzen kamyonunun arkasına takılırım.
Evet.
Bir gün eğer kaza yaparsam mutlaka onun fotoğrafını çekeceğim diye.
Seni sigortalayacağım ben sigortacı arkadaş varsa.
Çünkü
Kaza için.
fotoğrafını çekip ona göndermeyi seviyorum. Ya bu aynı zamanda tabii Süzen ismiyle birlikte Almanya'daki bir gıda sektörü çok önemli. Şimdi önümüzde geçtiğimiz günlerden beri bir tartışma var Almanya'da. Özellikle ırkçılığın gelişmesiyle birlikte gıda sektörüne doğru da bir tartışma var. Duymuşsunuzdur. AfD'li bir siyasetçi artık Alman milli burada da böyle milli değerler söz konusu olmaya başladı. Ona dönüş yapılması gerekir. İşte dönerin, pizzanın hatta daha az tüketilmesine yönelik, yani kendi sosyal medyasında böyle bir şey söylemediğini iddia etmesine rağmen ben de onun söylediğine dair belgesi de var. Şimdi bu tartışma aslında bir bireysel, deli birisinin söylemiş olduğu bir tartışma olmakla birlikte Avrupa'daki konjüktür de düşünüldüğünde önümüzdeki günlerde bizi sıkıntıya düşürebilecek tartışmalardan birisi. Niye söylüyorum bunu? İşte geçtiğimiz dönemlerde Pegida, işte 10 sene önce Pegida yürüyüşleri başladığında, şimdi gıdaya getireceğim bu şeyi, nereden Yani mutlaka bir köprü oluşturacağım gıdaya. Pegida ortaya çıktığında yine Almanya'da şöyle bir tartışma vardı. Ya bunlar azınlık, birkaç kişi, birkaç yüz kişi azınlık. Bunları çok fazla ciddiye almayalım. Siyaset de bunları çok fazla ciddiye almadı. Bugün o 100 kişilik, 500 kişilik Pegida'dan artık Almanya'da ikinci duruma gelen, ikinci büyük konuma gelen bir AfD'den söz ediyoruz. Bu AfD'nin gelmesi bizi sadece işte camilere karşı saldırılarda, diğer alanlara karşı saldırılarda etkilemeyecek. Bizi diğer alanlarda da etkileyecek. Örneğin bu bunun bir başlangıcı. İşte dönere karşı olsun, lahmacuna karşı olsun. Adam adını da söylüyor, hatta iyi de telaffuz ediyor. Demek ki kendisi de yiyor bunu. Ama buna karşı bir hareketin geliştirilmesi düşüncesinde. Önümüzdeki dönemlerde eğer marketlerde bazı insanlar bir araya gelip ben örneğin Santat'ın mallarının burada satılmasını istemiyorum, eğer böyle olursa ben marketlere gelmem şeklinde kampanyalar duyarsanız şaşmayın. Çünkü bunlar genellikle bu şekilde yürütülüyor ama başarırlar mı bilmiyorum. Ama başarmasalar da böyle bir tartışmanın açılması bizim Almanya'daki yaşamımızı etkileyebilecek gelişmelerden birisi olur. Irkçılık böyle bir şey. Irkçılık küçük çaplı örgütlenmelerde daha büyük sesler getirecek bir alana geliyor ki ve öldürüyor da biliyorsunuz. Yine Mustafa Baklan sağ olsun örnek verdi. Unutmamak gerekiyor. 31 sene önce Mölln'de ilk defa ev yaktılar. 30 sene önce Solingen'de ev yaktılar. 30 sene işte Sivas aynı şekilde. Irkçılık dünyanın neresinde olursa olsun vahşettir. Irkçılık her zaman öldürür, insan öldürür. Onun için ona karşı da mutlaka tavır takınılması gerekiyor. Almanlar açısından, Alman siyaseti açısından nasıl konu? Aslında tabii biz bu konuda biraz şeyiz tabii. Cem Özdemir'in Gıda Bakanı olmasıyla birlikte Cem Özdemir'le konuşma konusunda bazı zorluklar var. Özellikle bizim sivil toplumcuların, gıda sektörünün konuşması var. Konuşma zorluğu var ama belki bunları aşmak gerekiyor. Şahin Bey'in söylediği şeyden yola çıkarak ne olursa olsun eğer bizim alanımızla ilgili konularla ilgileniyorsa kapısını çalmak gerekiyor. Bizim taleplerimizi dile getirmek gerekiyor ve o bizim taleplerimizi dile getirip getirmediğini de takip etmek gerekiyor. Onun için siyasette, özellikle siyasette belki bizim Almanya'daki toplumumuzun yaptığı en büyük hatalardan, eksikliklerden birisi siyasete farklı nedenlerden dolayı çok, çok çabuk bir küsme var. Küstüğümüz kişilerle de konuşmama var ama bunlar bizim sorunlarımızla ilgilenen alanlar. Bu şeyle ilgili İçişleri Bakanı Seehofer'e kızdık, küstük. Başka bakanlara kızdık, küstük onlara. Ama şimdi Bizimle ilgili eğer konuların değişmesini, iyileştirilmesini istiyorsak küsmemek gerekiyor. Gıda sektörü bunların önünde, özellikle önümüzdeki dönemde herhalde dönerle ilgili oldukça fazla yaptırımlar gelecek. Buradaki yeni şeyle, yeni gıda anlaşmalarıyla veya gıda değişimleriyle ilgili başka alanlarda da başka kontroller de gelecek. Belki bunları şeylerle, bakanlarla, bakanın kendisi olmasa da o düzeydeki insanlarla konuşup istişare içerisinde olmak gerekiyor. Ben buraya geleceğimi geçen hafta şeyle konuştum, Cem Özdemir'le konuştum. Dedi ya bakanlar arıyor, gerçekten konuştum. Dedim böyle toplantılar yapılıyor, bu toplantılara duyarsız kalmayın. Şahsen ben bir ara Berlin'deki dönercilerle de bir araya gelmiştim. Onlara dedim ya bu et konusunda isterseniz bakanla bir şey yapın. Bana şöyle bir tepki, ya Cem Özdemir'le bir toplantı yaparsak hepimiz birbirimizle kavga ederiz. Şimdi belki buradan kurtulmak gerekiyor. Yani gerektiği zaman ona düşüncelerimizi söylemek gerek ama eğer konunun uzmanı bakan o ise ona bizim taleplerimizi götürecek yolları mutlaka bulmamız gerekiyor. Onun için siyasete küsmek yerine siyaseti belirleyici olmak gerekiyor. Burada yine Mustafa Baklan sağ olsun, kendisi de sosyal sorumluluk <laughs> altında olan birisi olduğu için siyasette mutlaka bizim insanlarımızın o konulara gelmesi gerekiyor. Ramazan Kara sağ olsun geçtiğimiz hafta içerisinde bir belediye başkan adayını Kornwestheim'de ilk defa Türkiye asıllı iki belediye başkanı yarıştı. Bunlar güzel şeyler. Keşke başka makamlar için başka şehirlerde de şey olsa. Artık Almanya'nın geleceğe yönelik yönetiminde bizim söz sahibi olabilmemiz gerekiyor. Bunun için malzeme var, elimizde malzeme var. Oldukça başarılı iş adamlarımız var. Serkan buraya gelmesi gerçekten çok önemli. Sosyal sorumluluk projesi konusunda belki Almanya'da örnek gösterilecek Stelp'le. Örnek gösterilecek birisi ve sadece Türkiye'ye yönelik değil. Dünyanın neresinde olursa olsun bir sorun olduğunda hemen buradaki kadrolarıyla birlikte oraya giden arkadaşlarımızdan birisi. Türkiye kökenli olması bizim açımızdan önemli. Artık biz Almanya'nın sadece işte gıda satan, işte döner üreten insanları değiliz. Aynı zamanda Almanya'daki sosyal yaşamı değiştirmeye aday insanlarımız da var kendi içimizde. Belki bunların arasındaki o birlikteliği, bu sentezi oluşturup daha güçlü bir ses ki örgütlenmeler söz edildi. Bu birlikteliği daha da güçlendirip o sesi birlikte çıkarabilmenin, birbirimizle barışabilmenin, belki de birbirimiz farklı konularda kavga etmenin yerine birbirimizle barışabilmenin yollarını aramamız gerekiyor. Ali, umarım benim konuşmam senin reklamlarına bir olumsuz tesir etmemiştir.
Çok teşekkür ediyorum. Yok, yok, yok.
<laughs> Sağ olasın. <laughs> Sağ olasın.
O yerel seçimler öncesinde bazı adaylardan ilan aldığım için aleyhte konuşulduğu zaman ilandan vazgeçer diye benim hep özellikle Mustafa Göğüş abiye abi lütfen yapma dediğim <laughs> anlar oldu öyle. O zaman içinde Yeşillerden birkaç şey vardı.
O tehlike bende olur.
Neyse.